Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Üçgende benzerlik uzman testimizi çözeceğiz bugün. Birinci soru gelsin. ABC üçgeninde 3 tane kenarla ilgili bir eşitlik verilmiş. İsterseniz onu yerleştirelim hemen. AC uzunluğuna 2x dersek 2'ye bölündüğü zaman AE ve EB uzunlukları x santim olacak. Aynı zamanda birbirine eşit iki tane açımız var. Bunlara da alfa alfa diyelim. DC uzunluğumuz 8, BD uzunluğu 36. AD'nin DE uzunluğuna oranı nedir? Şimdi burada şunu yapalım arkadaşlar. Mesela ben şuradaki açıya beta dersem iki iç açı bir dış açıya eşit olacağından dolayı şimdi alfa ile beta'nın toplamı şuradaki dış açıyı verecek. Alfamız var. O zaman şurası beta olacak. Aynı zamanda bu kenar uzunluğu 2x, AB kenar uzunluğu 2x, AC kenar uzunluğu da 2x olduğundan ikizkenar üçgen, burası da alfa derece olur. Şimdi şu üçgenin benzerliği ile bu üçgenin benzerliği yapılırsa, şimdi alfaların karşısında birisinde AD birisinde ED uzunluğumuz var. O zaman ADC üçgeninde alfanın karşısıyla başlayalım. AD'nin karşı tarafta alfanın karşısında ED var. ED'ye oranı eşit olacak. Burada beta'nın karşısında arkadaşlar x 8'imiz var. ADC üçgeninde beta'nın karşısında 8 var. Diğer üçgenimizde beta'nın karşısında burada x var. Bu da eşit olacak. Oranlamadığımız şimdi şu açıya teta dersek bu açı da teta olacak. Burada da yine teta'nın karşısında 2x var. Diğer üçgende teta'nın karşısında 36 var. Şimdi öncelikle x'i bulalım, sonra oranı buluruz. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 2 tane x kare eşittir 36 çarpı 8. Şu 8 ile 2 sadeleşirse burası 36 çarpı 4 yani 144 olur. Bunun da karekökü arkadaşlar 12'ye eşit. Demek ki AD'nin ED'ye oranı 8 bölü x'i de 12 bulduk. Bunlar da sadeleşirse 2 bölü 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa'dır.
İkinci sorumuz, şekildeki kroki parseller birbirine paralel olarak yapılmıştır. Paralel olmayan kenarları 200 metre, 240 metre ve 360 metre X, Y, Z metredir. X, Y, Z'nin toplamı 1200 metre olduğuna göre Z eksi X kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Mesela şuradan bir uzunluk çekersek aslında burası da 200, burası 240, burası da 360 olacak. Şimdi bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı aslında X, Y, Z dediğimizde 200, 240 ve 360 ile orantılı olacak. Şimdi bunların arkadaşlar en büyük ortak böleni, yani birer tane sıfırı düşünürsek, atarsak, yani 20, 24, 36, bunu da 2'ye böldüğümüz zaman aslında 10, 12, 18 diye oranlarsak. Yani ben x'i 10K diye düşünebilirim. Y dediğim ifadeyi de 12K alacağım. Z dediğimiz ifadeyi de arkadaşlar 18K olarak düşünürsek. Bunların toplamı toplarsak burası 18, 12 daha 30, 10 daha gelecek 40K. Bunun değeri 1200 metreye eşitse her tarafı 40 ile sadeleştirdiğimiz zaman K'nın değeri 30 olarak bulunur. Şimdi Z dediğimiz ifade 18K'ya eşitti. X dediğimiz 10 tane K. Çıkartma işlemini yaparsak 8 tane K kalır. Bu da 8 çarpı 30'dan doğru cevabı 240 olarak verecektir. Şıkkımız Bursa. Üçüncü sorumuz şu şekilde. ABC ve DEB birer üçgen. BC uzunluğuyla BA uzunluğu birbirine eşit ikizkenar. Hemen şöyle yapalım. Şu açıya alfa dersek arkadaşlar şuradaki açı değerimiz de alfa olacak ve şu kenar uzunluklarda 16'ya eşit. AB'yi yazmayalım. BE ile BD yine ikizkenar. Orada da şu açılar birbirine eşit olacak. Şuraya beta diyelim. Şurası da beta olacak. Bunlar her biri 12 santim olacak kenar uzunlukları. ABC açısıyla arkadaşlar EBD açısı birbirine eşitmiş. O zaman şöyle yapalım. Şuraya M dersek, şuraya N dersek M artı N olur. Aynı zamanda EBD'de M artı N olacağına göre şuraya M derecelik bir açı kalacak.
Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar ABC üçgeni iç açılar toplamı 180 olacak. Yani 2 tane alfa, bir tane N, bir tane M'nin değeri. BDE üçgeninin yine iç açılar toplamında 180 olacağından dolayı bu da 2 tane beta, bir tane M, bir tane N'nin toplamına eşit. Şimdi bu ifadeler birbirini götürürse buradan da alfanın beta'ya eşitliği bulunmuş olur. O zaman biz alfayı silip onun yerine beta yazarsak şunların her biri beta'ya eşit. Şimdi şu iki üçgenin arkadaşlar benzerliği yapılırsa bir de şu açıya teta dersek şuradaki açımız da teta olacak. Şimdi küçük üçgende teta'nın karşısında 12, büyük üçgende teta'nın karşısında 16 var. Şimdi küçük üçgende beta'nın karşısında T, B uzunluğu var. Diğer üçgende beta'nın karşısında 12 var. Şimdi içler dışlar yapılırsa 144 eşit olacak 16 tane TB uzunluğuna. Bu da 9 olarak bulunacak. Şimdi şu uzunluğumuz 9 ise tamamı ikizkenardan dolayı 16 santimdi. O zaman buraya da arkadaşlar 7 santim kalır. Doğru yanıtımız Adana'dır. Son sorumuz ABC üçgeninde FE ile BD birbirine paralel. Aynı zamanda AFK ile DBC açıları birbirine eşit. Onları isterseniz göstermişler. Alfa alfa olarak isim verelim. AB uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit. Bu da ikizkenar. Burada da şöyle yapalım. Şu açıya beta dersek şu açımızda beta olacak ve tamamı BC'nin 48 ise AB uzunluğu da 48'e eşit. Şimdi 2 tane DC uzunluğu 3 tane AK uzunluğuna eşit ise biz AK uzunluğuna 2M dersek şu uzunluğa 2M diyelim. DC uzunluğumuz 3M'ye eşit olacak. Aynı zamanda BC uzunluğu vermişti 48. AF'nin BF'den farkı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada geçişleri şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu iki üçgenin benzerliğini yaparsak. Alfanın karşısında küçük üçgende 2m, büyük üçgende alfanın karşısında 3m var. Diğer üçgenimizde burada şu verilmeyen açı arkadaşlar teta olsun. Şuradaki açımız da teta. Küçük üçgende teta'nın karşısında AF uzunluğumuz. Büyük üçgende ise teta'nın karşısında 48 var. Şimdi bunları sadeleştirirsek şu 3 ile 48 sadeleşir 16. İçler dışlar çarpımı yapılırsa AF uzunluğu 32 olarak bulunmuş olur. O zaman şu uzunluğumuz 32. AB'nin tamamı 48 olacaktı. O zaman şuraya da 16 kalır.
AF eksi BF uzunluğu sorulmuştu. O zaman 32'den de 16'yı çıkartırsak bu sorunun doğru yanıtı 16 olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, üçgende benzerlikle ilgili videomuzun bugün sonuna geldik. Diğer videomuzda devam edeceğiz. Bol bol ders izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.